Бы не твой милый голосок, я бы упал последних слов. И звезды мирно падали, как будто до меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаюсь.
Benim kadar sevene rastlamadım insan. Dertlere çare bulamadıysan, gittiğin yerlerde garip kaldıysan, geri dön. O güzel günlerde beklerim seni.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam iki liraydı. İlkokuldan kaçtığımda altı yaşındaydım. Bir camide yattığım gün hava eksi altı. Bomfunk'ın kasetini aldım ve
Kaçta akrep yelkovan, mahalle roman havası alay ve Balkan. Biz Müslüm dinliyoruz, yok demek Tarkan. Olamaz sevdiğime bir tane Sarkan.
Neredeysen bir haber gönder diye yarım.
Çocuk üstümde ikinci derdi ve ben unuttum bu abla kaçıncı. Allah'ım affet, ıslahtan terkin, dinlemem telkin. Sikim üniversiteyi liseden terkim, derslerde yoktum. Olsam da böldüm, kuralsız görgün, kader bir döngü. En sonunda öldüm, yaşamadım zaten. Bu nasıl bir döngü, seneler gördüm, acılar çektim, üzüme alıştım, hep içime gömdüm. Evine dön artık, çocuğuna sürtü, istasyon yapma, sigarayı döndü.